Demokrasilerde en önemli kurallardan birisi de kuvvetler ayrılığı prensibidir. Yani devleti oluşturan yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız olması ve gerektiğinde birbirini denetliyor olması. Anayasamızın yüz yirmi beşinci maddesinde idarenin her türlü eylem ve işlemlerinin yargı yolu açıktır ifadesi aslına bakarsanız bu prensibin bir doğal sonucudur. Doğal olarak hak arama yöntemleri açısından baktığımızda idarenin her türlü işlemleri yargı denetimine tabi. Dolayısıyla kişiler hak arama konusunda yapılan işlemlere karşı bir itiraz, idari itiraza başvurma hakkına, bu idari itirazının e, olumsuz karşılanması durumunda da idari yargı yoluna gitmeye hakkı söz konusudur. Gümrük işlemlerinde idari yargıya başvurmak için öncelikle idari itiraz sürecinin tamamlanmış olması gerekir. Yani dolayısıyla itiraz aşaması iki aşamalıdır. Bir, öncelikle idari itiraz, idari itirazdan sonuç alamaması durumunda da e, idari yargı yoluna e, başvurmak söz konusudur. Gümrük işlemlerinde idari itiraz temelinde üç konuda olur. Bir, gümrük vergilerine karşı idari itiraz yoluna gidilebilir. Gümrük para cezalarına karşı idari itiraz yoluna gidilebilir. Diğer taraftan gümrük idaresinin verdiği kararlara karşı idari itiraz yoluna gidilebilir. İtirazların süreci on beş gündür. Yani on beş gün içerisinde yapılan idari işlem ve eyleme karşı idari itiraz yoluna gidilebilir. Pekala hangi merciye idari itiraz yapılabilir? İşlemi yapan idarenin bir üst merciinde, genellikle gümrük işlemleri gümrük müdürlükleri tarafından yerine getirilir. Dolayısıyla itirazda bir üst merci olarak gümrük ve dış ticaret bölge müdürlüklerine yapılır. Yapılan itirazlar sonucunda Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü tarafından itirazlar otuz gün içerisinde sonuçlandırılır. Gümrük Kanunu'nda belirlenen süre bu şekildedir. Ancak idarenin bu süreyi aşması söz konusu olması halinde gerekçeli olarak süreyi hangi nedenle aştığını bildirerek bu süreyi uzatma hakkına sahiptir. İdari itiraz süreci bitti. İdari yargılama usulü kanununa göre idari itiraz süreçleri tamamlanmadan yargı yoluna başvurulamaz. Hangi yargı yoluna başvurulabilir? Para cezalarına karşı ve vergilere karşı e, idare mahkemelerinin bir türü olan vergi mahkemelerine karşı dava açılır. Bu dava açılması halinde de vergi tahsilatı kendiliğinden durur. Buna karşılık idari bir karar söz konusuysa vergi mahkemelerine değil idare mahkemelerine davanın açılması gerekir. Burada diğerinin tam tersine dava açılması idari kararın uygulanmasını ortadan kaldırmaz, işlemi durdurmaz. Bu idari karara ilişkin idari işlemin durdurulması için idare mahkemesi tarafından yürütmeyi durdurma kararı verilmesi zorunludur.